Elazığ'da yaklaşık yirmi bin dekar alanda üretimi yapılan dört yüz elli bin ağaçta badem hasadına başlandı. Kentte badem üretiminin yaygın olarak gerçekleştiği Ağın ilçesi Şenpınar Mahallesi'nde hasada başlanılması nedeniyle tören yapıldı. Törende halk oyunları ekibi folklor gösterisi sundu, ardından İl Müftüsü Selami Aydın, üreticinin bereketli bir hasat dönemi geçirmesi için dua etti. Elazığ Valisi Ömer Toraman burada yaptığı konuşmada Ağın ilçesinde yıllık dört tonluk bir üretimin olduğunu söyledi.
En fazla miktar olan, öne çıkan e, Ağın ilçemiz. E, fakat Elazığ genelinden ta- tamamına baktığımızda e, yaklaşık yirmi bin dönümlük bir badem e, bahçesine sahip olduğumuzu görüyoruz. E, ve buradaki bu alandaki toplam e, badem ağacı miktarı e, dört yüz elli bine yakın. E, bu çok ciddi bir e, rakam. Bütün bu sahadan elde edilen e, üretim e, yaklaşık dört bin ton yıllık üretim.
Konuşmaların ardından katılımcılar mevsimlik tarım işçileriyle badem hasadı gerçekleştirdi. Daha sonra Şenpınar Mahallesi'ndeki bahçede yer alan badem işleme tesisi gezildi.